Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Saruhan. Bugün sizlerle Unicorn Bridge mi, Jump Bridge mi, işte adını tam bilmiyorum. O bridge nasıl 0 CPS, kesin, net, kolay, easy yapılır göstereceğim. Evet, ilk olarak geliyorsunuz. Bloğumuzun altına bakıyoruz, alt tarafına. Sonra Shift'e basılı tutuyoruz. Şöyle ben S ve D, A ve S'ye basıyorum. Arkadaşlar aynı anda sağ kliğe basılı tutuyoruz ve zıplamaya basılı tutuyoruz. Aynı anda bakın. Böyle ikisine birden basılı tutarak bakın 0 CPS. Şu an sağ kliğe ve boşluk tuşuna basılı tutuyorum. Evet. Gördünüz, sadece sağ kliğe basılı tuttum ve zıplamaya. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle nasıl yapılır tarzı şeyler için videoya like atmayı unutmayın. Bir de neyi öğretmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada gitmeden önce arkadaşlar, yaparken sakın korkmayın. Böyle bir tane zıplıyor, kalanını yapıyor. Bazenleri böyle olabiliyor. Şöyle alta hedef alıyoruz. Böyle bir kez yukarı çıktı, aman düşeceğim falan korkmayın. Düşmez.